Aşk olmazsa olmaz. Koççi'de hiç sevdiğin var mı diye sorulmaz. Mecnun'la Leyla'nın aşkı karşısında durulmaz. Yiğidin kalbine, gönlüne kelepçe vurulmaz. Ömür boyu karşılıksız sevmek olmazsa olmaz. Ab hayat olursa güller asla solmaz. Ölümüne seviyorsa aşka karşı konulmaz. Güzel bir yar varken başka güzel kalbe sokulmaz. Kara sevda yedi düvel bir olsa da bozulmaz. Kalpten sevdiğin gibi sevilmek olmazsa olmaz. Sevgi, aşk yoksa kalp ve gönül mutlulukla dolmaz. Seven aşkını haykırsın, yoksa hiç duyulmaz. Dünya güzeli olsa yar diye kalbe koyulmaz. Aşkı kirletenler, bitirenler mutluluk bulmaz. Uğruna bin canı feda etmek olmazsa olmaz. Sevenler dünyayı karış karış gezse yorulmaz. Yiğitsen, mertsen, namerdin karşısında susulmaz. Çöreklenmiş melun şeytanlara asla uyulmaz. Sevda dolu kalplerde vesveseler hiç duyulmaz. Sevda için seve seve ölmek olmazsa olmaz. Dertli bülbül gülün dalından başka dala konmaz. Aradan bin yıl geçse dahi yar unutulmaz. Kalpler, yürekler konuşurken asla konuşulmaz. Padişah da olsan asla aşka engel konulmaz. Maşunu hep baş tacı etmek olmazsa olmaz. Güzel yüzlü, melek kalpli, narin yâre doyulmaz. Kalp sağlamsa günah batağında dahi bozulmaz. Güzel de olsa göz sevmezse kalp aşkta tutulmaz. Ay yüzlü, gül kokulu yar üstüne gül kokulmaz. Sevda için dünyayı terk etmek olmazsa olmaz. Kalpten sevmeyince sevda kuşu gibi uçulmaz. Meleğim, gül kokulum cennette dahi bulunmaz. Yiğit, namerdin, zalimin boş lafına gocunmaz. Yarim ölse başkasına aşk şerbeti sunmaz. Aşkta, zulüm altında ezilmekte olmazsa olmaz. Kıyamet kopsa da bu kalpte sevgi hiç kaybolmaz. Kolların varke yarın başka yerde uyutulmaz. Kalbe demir atanlar aşk rüzgarında savrulmaz. Aşk ateşinde yanmayan kalp ve gönül kavrulmaz. Eyüp misali hep sabır etmek olmazsa olmaz. Yar olmazsa olmaz, kara sevda olmazsa olmaz.
Kalbin kapısı kilitliyse hiç aşık olunmaz. Dostlar, seven kalbe kahpe kurşun, hançer dokunmaz. Aşk, sevda yoksa içinde hiçbir kitap okunmaz. Aşkın, yarın değerini bilmek olmazsa olmaz. Aşık Bağ der ki aşk olmazsa bu dünya yaşanmaz.